Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, bugün bir mutluluğu yaşıyoruz. dokuz yüz on yedide dört parsel. yüz altmış sekiz bin metrekare olan bu parsel ifraz oldu. Ne söylemiştik? Dedik ki kimse imza getirmez. Sadece bir binanın çürük olması parselin ifrazı için yeterli. Çok şükür parselimiz ifraz oldu. Önemli olan bundan sonrası. Bu bir başlangıç. dokuz yüz on yedide dört parselde en düşüğü bin üç yüz metrekare, karşıda gördüğünüz alan bin yedi yüz bin sekiz yüz metrekare parseller oluştu. Bundan sonrası insanların bir araya gelmesi daha kolay. Çok daha kolay olacak. Ama nacizane bir tavsiyem var. Parseller ifraz olurken kimler kentsel dönüşüm istiyorsa mutlaka o parselin içinde yer almalı. Mesela şu gördüğümüz alan boş bir parsel. iki bin üç bin metrekare. Burada çok kolay insanlar bir araya gelebilir. Peki ya karşısı? Çok kolay değil, değil mi? Biz bu zorlukları aşacağız. Bir de bina sahibi kardeşlerime tavsiyem şu. Her daire için mutlaka tapusunu yüz metrekare yapsın. Özellikle arsası olup tapusu olup o kardeşlerim bir tavsiyem var. Şu anda fiyatlar zirvede. Bunları iyi değerlendirin. Çünkü kentsel dönüşüm o kadar kolay değil.